SSK'ya geçen yıllardan gelen 25-26 milyon civarı bir borç var. 10 milyon da maliyeye. Biz bu borcu yapılandıramazsak eksi 3 puan alacağız. Kulüp lisans belgesi çıkaramadığımız için. Bunun için de 10 milyon acil paraya ihtiyaç var. Ben bu konuyu hem Sayın Valime hem de Büyükşehir Belediye Başkanıma anlattım. Kısa bir süre kaldı. İnşallah onlardan olumlu bir cevap gelir. Bu eksi 3 puanı almayız. Yoksa şehir olarak bu iş hepimizi yıkar, hepimizi üzer. Yani Urfaspor bu memleketin en önemli marka değeri. Ben inanıyorum ki belediye başkanımız şu anda uğraşıyor, elinden geleni yapıyor. Bu parayı bulmak için. Sayın Valimiz de birkaç iş adamını falan aramış. Belki olumsuz geçmiş görüşmeler ama iyi niyet çerçevesinde o da uğraşıyor. Yine il başkanımız İlhami Başkan da bu çekiliş biletlerinin hızlı satılması için sağ olsun o da bize çok yardımcı oluyor. Ama dediğim gibi şu anda bir gerçek var. Sıkıntımız hala devam ediyor.